Hakikaten Türkiye'nin çok kritik diye her seçim ifade edilir ama biriktirdiği meseleleri dolayısıyla kendisine yeni bir boyut, yeni bir derinlik katma mecburiyeti ve bunun adının konacağı bir seçim döneminde Aydın'ımızda olmaktan dolayı bizler de mutluyuz. Önemli bir geçmişi olan, hele hele Şehit Başbakanı'nın memleketi olması dolayısıyla ve burada toplumun en ücrasını, en ücra hücresine kadar tema etkilemiş, temayüz etmiş bir hareket olarak çarşıda, pazarda, partililerimizle yaptığımız toplantılarda gördüğümüz bu büyük geçmişin bize bahşettiği bu birikimi yarınlara taşımak adına da bütün arkadaşlarımızla beraber bir mücadele veriyoruz. on iki yılın akabinde zaman zaman anayasayı değiştirebilecek gücü milletin bahşetmesine rağmen Türkiye'nin ihtiyacı olduğu siyasi başta olmak üzere iktisadi, toplumsal bütün alanlarda çok derinden bir yapılanmayı inşa etmeleri gerekirken bu sürecin akabinde bugün gidilecek mesafenin kalmadığı, toplumun tekrar suçüstü yakalanmışlık halleri dolayısıyla daratılması sonrası bir yanda demokrasinin alanının daraldığı, öbür tarafta hukukun Başbakan Yardımcısı Arınç'ın tabiriyle adalet sarayları yaptık ama içine adalet koyamadık noktasına gelirsiniz. Türkiye'de bugün gerçeklerin perdelendiği görüyoruz. Biz bütün bunlara rağmen meydanlarda birebir yüz yüze insanlarımızla gerçekleri, itirazlarımızı ki bir itirazın içerisinden çıkarak geldik, ifade etmeye gayret gösteriyoruz. Biz o nedenle diyoruz ki Türkiye'nin meselelerini demokratik kanallara aktarabilmesi lazım. Bugün önü tıkanmıştır. Herkesin farklı alanlarda değişimi, dönüşümü, reformu Türkiye'nin önüne koyarken biz diyoruz ki önce siyaset değişecek, sonra Türkiye değişecek. Aksi takdirde dış konjektür, iç konjektür, ekonomik kırılganlıklar, toplumun borçluluk oranları, tarımdan başlayarak pek çok sektörde insanların artık üretemez hale gelmiş olması, verilerle bunları da ifade edebiliriz. Bugün Türkiye'nin kendisine yeni bir rol tarifi yapma mecburiyeti vardır. Bunu da yapacak olan siyaset kurumudur. Demokrat Parti olarak Türkiye'ye taahhüdümüz herkes için demokrasidir, herkes için adalettir, herkes için zenginliktir. Biz o nedenle siyaseti önemsiyoruz, adalet mekanizması önemsiyoruz, eğitim alanını önemsiyoruz ve bütün bunların üzerine yükselecek üreten bir güç olarak Türkiye'nin üç saatlik mesafede dört ayrı pazara ulaşabilecek bir stratejik konumuyla beraber tarihi mecrası ve tarihi yürüyüşüne devam etmesini talebimiz, isteğimiz, programımız bu istikamettedir.